Şimdi biz e, çoklu kamerayla çalışırken ya da çoklu kamerayla çekilmiş bir projenin kurgusunu yaparken multicam diye bir özellik var. Biz bunu kullanıyoruz. Mesela bakın ben böyle bir şey çekmiştim ve bir bu açı var, bir de bu açı var. Yani bu iki açıyı da iki kamera halinde çekimini yaptık. Bu açıdayken oyun oynandı. Bu açıdayken de oyun oynandı. Hani iki kamera çekmeseniz bile tek kamera çekseniz dahi hani bu önce burayı gördük. Sonra burayı gördük. Oyun baştan sona iki kamera açısıyla da en baştan oynandı. Şimdi biz bunları kurguda tek tek yapmaya kalkarsak işin içinden çıkamayız. Bu yüzden bizim multicam dediğimiz bir özellik var. Bunu kullanacağız. Şöyle benim iki tane birbirinden bağımsız bir videom var. Bunlar üzerinden göstereceğim. Biraz kısa olacak zaten. Şunu sileceğim. Bunları bakın iki videoyu da üst üste getirdim. İkisi de birbiriyle eşit olsun. Ve ikisini de seçip sağ tıklayıp Nest seçeneğine basarak birleştireceğim. Bu şekilde tek bir sekans haline getirdim. Ardından yine sağ tıklıyorum ve bu bölümde multi kamera özelliğini enable hale getiriyorum. Şu anda multi kamera özelliğini açtık. Sizin şu bölümde bakın Toggle Multi Camera View kısmında buraya tıklayarak ben işlemimi gerçekleştiriyorum. Burası sizde görünmüyor olabilir. Buradaki artı kısmına tıkladınız ve buradan bu simgeyi buluyorsunuz ve bu simgeyi bu bölgeye sürüklüyorsunuz. İhtiyacımız olan simge bu. Buraya tıkladım ve bakın ekranım ikiye bölündü. Sağ taraf gördüğüm ekran, sol taraf birleştirmiş olduğum iki video. Şimdi şöyle yapıyoruz. Görüntüler birbirinden ayrı ama aynı projeymiş gibi düşünün. Videoyu başlattım. Ve bakın burası seçili. Videom oynuyor. Klavyeden ikiye bastım. Bakın direkt ikinci kameraya geçti. Ya da gelip birinci kameraya tıkladım. Şu an burayı görüyorum. ikiye tıkladım. Tekrar bire tıkladım ve durdurdum. Ben durdurur durdurmaz videolar otomatik olarak timeline'da bölünmüş hale geldi. İzleyelim. Şunu kapatıyorum. Dikkat etmeniz gereken nokta, videolar arasında geçiş yaparken hiçbir şekilde space'e basmadım. Videoyu durdurmadım. Video akarken bir ve iki tuşlarına basarak kamera bire, kamera ikiye geçiş yaptım. Ya da bu şekilde tıklayarak geçişimi yaptım. Bu multicam taktiği ile birlikte birden fazla kamerayla, isterseniz üç olur dört olur, çalışıyorsanız ya da birden fazla kamerayla çekilmiş bir projeyi kurguluyorsanız kesinlikle işiniz yüzde yetmiş beş daha da hızlanacaktır. Sonraki videoda görüşmek üzere.